Gerilim tırmanıyor. Aşk ve ihanet iç içe. Komiser Çiğdem Nisan'ı köşeye sıkıştırıyor ve onu Eşref'i kendisine aşık etmeye zorluyor. Ama işler hiç de planlandığı gibi gitmeyecek. Çünkü zamanla Nisan gerçekten Eşref'e aşık olmaya başlayacak. Eline Eşref'i bitirecek çok önemli kanıtlar geçse de aşkı yüzünden hepsini yok edecek. Ve bu olayların seyrini tamamen değiştirecek. Ama bir de beklenmedik bir gelişme var. Kadir'in Nisan'a olan aşkı ortaya çıkınca Kadir ile Eşref arasındaki savaş resmen başlayacak. Artık sadece kalpler değil, güçler de çatışacak. İlerleyen bölümlerde ise büyük bir şok yaşanacak. Komiser Serdar'ın karanlık işleri ortaya çıkacak ve Çiğdem'in aslında Eşref'e yardım ettiği sahneler izleyiciyi ekranlara kilitleyecek. Peki, Eşref'in ekibinde bir hain varsa sizce bu kim olabilir? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyoruz.